Hikmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Hikmet Bey, Esenyurt Yargı Akademi olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, hizmet kalitesi, kurumun ayrıcalıkları olsun, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Fakat öncesinde kısaca sizleri izleyicilerimize tanıtarak başlayalım. Hikmet Yalçın kimdir? Ne kadar süredir eğitim sektöründe? Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
E, bin dokuz yüz doksan iki Erzurum doğumluyum. E, lise dönemine kadar Erzurum'da yaşadım. E, lise bittikten sonra e, üniversitemi Kafkas Üniversitesi'nde e, tamamladım. Türkçe öğretmenliği mezunuyum. E, Türkçe öğretmenliğini iki bin on beş yılında bitirdikten sonra İstanbul'a e, geçtim. Burada yaşamaya başladım. İstanbul'a geçtikten sonra e, eğitim hayatını aslında e, burada devam ettik özel sektörde. E, bunu devam ettirirken İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nde Çocuk Gelişimi bölümünü, şu anda İstanbul Aydın Üniversitesi'nde de e, özel eğitim öğretmenliğini okumaktayım.
Ee, peki Hikmet Bey, Türkçe öğretmenliğinin yanında ayrıca bu iki bölümü okumanızda özel bir sebep var mı acaba?
E, aslında şöyle, eğitime e, dahil olduktan sonra, çocuklarla e, ders işlemeye başladıktan sonra şunu fark ettim. Onların psikolojisinden anlamadan, onların o pedagojik durumlarını e, kavramadan onların kalbine dokunabilmenin imkansız olduğunu fark ettim. Aslında burada tüm anne babalara ve bütün eğitimcilere tavsiyem şudur. Kesinlikle herkesin çocuk gelişim bölümünü okuması gerekmektedir. Çünkü pedagojik olarak çocuğun e, kalbine dokunamayan, onun psikolojisinden anlamayan, onun ne hissettiğini bilemeyen kişiler e, gerçek anlamda onların kalbine dokunmuş sayılmayacaklardır.
Bu düşüncenizi gerçekten ben e, takdir ediyorum. E, her idarecinin sizin gibi düşünüp bu şekilde adımlar atması kesinlikle yapılması gereken eylemlerden biri. E, Hikmet Bey, peki Yargı Akademi olarak kurumunuzda hangi eğitimleri veriyorsunuz?
Teşekkürler, sağ olun. E, öncelikle biliyorsunuz Yargı Akademi Türkiye'nin e, altmışa yakın il, ilinde ve ilçelerinde e, çeşitli şubeleri var. E, bizim tüm şubelerimizde ortak olarak verdiğimiz e, eğitimler özellikle memur yetiştirme alanında K P S S, D G S, e, lisans ve ön lisans gruplarında E K P S S'de çeşitli e, kurslarımız devam ediyor. E, bunun yanında e, Ö A B T'ler e, biliyorsunuz iki bin on üçten bu yana Ö A B T e, kısımları açıldı. E, Ö A B T eğitimlerimiz devam ediyor. E, bunun yanında Y D S yabancı dil sınavı e, ve artı e, işte e, YÖS eğitimi dediğimiz yabancılara, e, yabancıların üniversiteye hazırlanması. E, bunun yanında şu an yani işi daha da temelden alabilmek için liseye hazırlık sınavı L G S dediğimiz e, kısımda öğrencilerimizi eğitiyoruz. E, bunun yanında e, üniversiteye hazırlık olan Y K S, T Y T, A Y T kısımlarında e, öğrencilerimizi hazırlıyoruz. Tabii ki özel dersleri, e, ders sınıflarımız da mevcut.
Anlıyorum. E, peki Hikmet Bey, e, kurumunuzda belli kursların verildiğini de söylem, söylemiştiniz daha önce. Kursiyerleriniz kurslarını bitirdikten sonra ne tür sertifikalar alabiliyorlar? Ya da verdiğiniz kurslar neye yönelik?
E, E, şöyle ifade edeyim, e, bizim çeşitli üniversitelerle anlaşmalarımız var. Tabii ki milli eğitimin de bize verdiği bir yetki var. E, özellikle yabancı dil sınavında e, kursiyerlerimize e, aldıkları kur dahilinde onlara sertifikalar verebiliyoruz. E, bunun yanında bir de e, yabancılardan, dışarıdan gelen öğrencilerimizi burada eğitip üniversiteye hazırlamak adına gösterdiğimiz e, sınavlarda e, bunlara e, Türkçe öğrendiklerine dair çeşitli belgeler verebiliyoruz. E, bu bir yetkimiz var. E, tabii ki bunun yanında zaten e, ALES sınavlarını da çeşitli üniversitelerle e, anlaşmalı bir şekilde yürüterek belgelerini verebiliyoruz.
E, Hikmet Bey, sınıflarınız yeterli donanıma sahip mi? Sınıflarınızda öğrencileriniz nasıl bir eğitim alıyor? Ve sınıflarınız kaç kişiden oluşuyor? Kısaca onlara da değinebilirsiniz.
Buna kısaca değinmek gerekirse tabii ki teknolojinin gelişmesiyle, güncellenmesiyle sınıflarımızın donanımları da güncellenmektedir. Ee, özellikle aktif olarak kullandığımız e, projeksiyon sistemlerimiz var e, şu anki e, konjonktürde. E, projeksiyon sistemleri bayağı bir işimizi kolaylaştırıyor. Tabii ki yavaş yavaş e, akıllı tahta sistemlerine geçiş yapmaya başladık e, kurumlarımızda. E, şu an e, onların altyapılarını hazırladık. Bunun yanında hibrit sistem dediğimiz aslında online artı yüz yüze eğitimin kaynaştırılmış hali olan eğitimi veriyoruz. Bu alanda biz öğrencilerimize bir dijital kart sistemi hediye ediyoruz. Dijital kart sisteminde öğrenci evinde, istediği her yerde, tabletinde, telefonunda online olarak videolarını izleyebiliyor. Bunun yanında online deneme süreçleri var, onların denemelerine girebiliyor, soru çözümlerine katılabiliyor. Bunların hepsini online destekle e, yapabiliyorlar. E, tabii ki bunları yaptıktan sonra bir de kurumumuzda yüz yüze eğitimini de aldıklarında aslında bunu pekiştirmiş oluyorlar. E, sınıflarımızın mevcudu olarak sınıflarımız on iki, on beş ve yirmi kişilik sınıflardan oluşuyor. E, genellikle ortaokul ve lise grubu öğrencilerimiz on iki kişilik sınıflarda e, eğitimlerini alıyorlar. E, ama K P S S gruplarımızda e, yirmi kişilik sınıflarımız mevcut. E, özellikle bunu da e, belirtmek gerekir.
Anladım. Yargı Akademi'nin eğitim kadrosundan bahsedebilir misiniz biraz?
Eğitim kadrosunda biz şuna inanıyoruz. Kesinlikle kendi kadromuzda bir aile ve bir bütün olmak zorundayız. Biz kadromuzu oluştururken şu kriterlerimizi ortaya koyuyoruz. Yani burada gelip geçici üç ay, beş ay, bir yıl çalışıp gidebilen bir öğretmen kadrosunu biz istemiyoruz. Bizim kemikleşmiş, standartlaşmış bir eğitim kadromuzun olması gerektiğine inanıyoruz. E, bunun için de biz öğretmen alımlarımızı yaparken özellikle e, çeşitli Sınavlara tabi tutuyoruz. E, bu lütfen yanlış anlaşılmasın. Bu e, öğretmenin eğitimine güvenmediğimiz anlamına gelmiyor. Öğretmen sürekli kendini güncellemek zorundadır. Zaten eğitime başladıktan sonra, burada beraber çalıştıktan sonra idareci olarak ben de dahil olmak üzere hepimiz iki ayda bir bir sınava giriyoruz. Sınava girerken aslında mini denemeler dediğimiz, kendi branşımızda kendimizi güncellediğimiz sınavlar yapıyoruz. Bu öğretmenin sürekli dinamik ve güçlü olmasını e, sağlıyor. Eğer dinamikse öğretmen kadrosu, bilin ki oradaki eğitim sistemi de dinamiktir ve kendini güncelleyen bir sistemdir.
Evet. Ee, peki kurslarınız hangi zaman dilimlerinde yapılıyor?
Aslında bunun e, net bir cevabı olmuyor. Çünkü öğrencilerin durumuna göre e, çeşitli kurslar açılıyor. Ama şunu söyleyebilirim. Haftanın yedi gün, günü eğitimimiz, e, eğitim kurumumuz açıktır. Haftanın yedi günü bütün öğrencilerimiz burada e, ve sabah sekiz buçuk akşam sekiz buçuğa kadar kesinlikle açık. E, ama yoğunluk olarak derslerimizi soracak olursanız sabah sekiz buçukta başlıyor cumartesi, pazar, akşam e, on sekize kadar eğitimlerimiz devam ediyor. Daha çok ortaokul ve lise grubu öğrencilerimizi sabah gruplarında ağırlıyoruz. E, hafta içi hafta sonu şeklinde. Ama e, K P S S ve lisans gruplarımızı daha çok öğleden sonra saat on dörtten itibaren eğitimlerini veriyoruz. E, Ö A B T eğitimleri genellikle e, akşam saatlerinde oluyor. E, o da on sekizde yirmi bir saatleri arasında eğitimleri veriliyor. E, ama şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. E, bizim özellikle çok güzel bir kütüphanemiz var. E, öğrencilerimiz haftanın yedi günü e, kurumumuzda durup e, üst katta bağımsız bir e, çalışma alanında derslerini çalışıp e, aşağıya gelip birebir hocalarından o soru çözümlerini, çalıştıkları alanla ilgili tekrarlarını öğretmenleriyle beraber yapabiliyorlar.
Peki Hikmet Bey, Yargı Akademi'nin e, pandemi koşullarında aldığı önlemlerden biraz bahsedebilir misiniz? Malumunuz hala o pandemi sürecinin içerisinde bulunmaktayız.
E, şunu maalesef yaşadık. Evet, pandemi gibi bir e, şeye tabi tutulduk. Zor bir süreçti. Halen de etkileri devam ediyor. Bir nebze olsun artık rahatladık ama halen de etkileri devam ediyor. Aldığımız önlemler aslında çoğu kurumun, milli eğitimin, devletimizin aldığı kararlar doğrultusunda aslında standart. E, özellikle mesafe korunması, e, dezenfektan e, işlemleri ve e, ateş ölçerle içeriye alınma durumları e, gibi şeylerdi. Bunları yaptık. Tabii ki milli eğitimin öngörmüş olduğu mesafeleri ayarladık. Öğrencilerimiz tekerli ve birler arayla e, oturuyorlardı şimdiye kadar. Ama biliyorsunuz bu sene e, biraz daha şartlar hafifletildi. E, şu an normal eğitime doğru gidiyoruz. Tabii tam bir normalleşme sağlanmadı. Çünkü halen maskeyle durmak zorundayız kurum içerisinde. Halen dezenfektanı e, bol bol kullanıyoruz. Halen ateş ölçerle alınıyoruz. Ama biraz daha oturma düzeninde biraz daha hafifletilmiş oluyoruz.
Yani sağlıklı bir ortamda ders verdiğinizi söyleyebiliriz.
Tabii ki e, burada şuna da değinmek istiyorum aslında. E, özellikle kursiyerlerimizin en çok sorduğu sorulardan birisi, e, peki hocam pandemi sürecinde kapanma durumlarında ne yaptınız? Nasıl bir önlem aldınız? Şunu söylemem gerekiyor. E, bizler evet belli aralıklarla pandemi süreciyle kapandık ama E, bu kapanma süreçlerinde kesinlikle öğrencilerimizi yalnız bırakmadık. Online eğitim sistemiyle biz de daima öğrencilerimizin yanındaydık. Öğrencilerimiz e, o süreçte boş kalmadılar. E, online'la devam ettik ama yüz yüze eğitim açıldıktan hemen sonra o online günlerde verdiğimiz eğitim de dahil olmak üzere hepsini baştan alıp bir daha konu tekrarlarımızı e, tamamlamıştık.
Evet. Peki Hikmet Bey, e, öğrenciler neden sizin kurumunuzu tercih etmeli? Yani Yargı Akademi'yi diğer kurumlardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Yani e, tabii ki kendi ilçemizde, Esenyurt bölgesinde olmak üzere her yerde aslında bir sürü eğitim kurumu var, bir sürü kurs var. E, neden bizi tercih etmeleri gerekiyor? Aslında daha önce de e, başka bir kanala verdiğimiz bir e, röportajımızda eğitim koçluğu sistemimizi orada anlatmıştım. Bizi asıl ayıran kısım oydu. Çünkü biz bunu iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında e, Kıraç Fen Bilimleri olarak uygulamıştık ve Kıraç Fen Bilimleri dershanemizde o sene L G S grubunda e, Esenyurt bölgesinde üst üste iki yıl Türkiye birinciliği çıkarttık ve yüz öğrenciden otuz beş kırk civarında öğrencimizi fen liselerine göndererek, göndererek bunu aslında pekiştirmiştik. Burada e, şu önemli, eğitim koçluğu sistemi bambaşka bir alan. İşte aslında çocuk gelişimini niye okudum, özel eğitim öğretmenliğini niye okuyorum ve neden tavsiye ediyorum? Tam da burası için. Çünkü eğitim koçu dediğimiz kişi öğrencinin psikolojisinden anlayan, ona yaklaşabilen, onun uyku saatini ayarlayabilen. Yani bir öğrenciye siz sabah sekiz buçukta ders yazdığınızda şu saatte kalkıp ders çalışacaksın ya da sabah beşte ezanla beraber kalk ders çalış dediğinizde ama o çocuk o saatte uyanamayacağını tahmin edemezseniz e, o aslında çöp bir eğitim e, planıdır. Ama bunun yanında öğrencinin ailevi durumunu, kendi odası var mı yok mu, çalışma planı nedir? Bunun bir portfolyo dosyası dediğimiz bir dosyada toplayıp buna uygun bir eğitim sistemi ayarladığınızda ve öğrenci şunu gördüğünde çok mutlu oluyor. Benimle ilgilenen biri var. Benim şu an ne yaptığımla ilgilenen biri, biri var. Ne kadar soru çözdüğümü takip eden birisi var. Bunu hissettiğinde, bu gücü arkasında hissettiğinde eğitime çok daha iyi e, odaklanabiliyor ve çok daha güzel verimler alabiliyoruz. Yani eğitim koçluğu sistemi dediğimiz şey budur. Bizler kurumlarımızda ve diğer şubelerimizin hepsinde eğitim koçluğu sistemiyle ileriye gidiyoruz e, ve kesinlikle öğrenci kurumumuza başlar başlamaz e, bir mini sınav, bir mini deneme yapılır. Öğrencinin ortalaması hesaplanır ve onun portfolyo dosyası hazırlanır. Aileyle çeşitli görüşmeler yapıp öğrencinin e, hobileri, sevdiği, sevmediği, nefret ettiği şeyler. Bunların hepsi aslında o eğitim koçu not eder, bunları bilir ve ona uygun olarak öğrenciye bireysel bir eğitim planı hazırlanır ve o eğitim planıyla öğrenci kendini özel hissederek eğitime devam eder. Yani öğrencinin düşüşlerini, yükselişlerini hepsini burada net bir şekilde hesaplayabiliyoruz.
Tabii bu da çocuğun burada kendini daha güvende, daha sağlıklı bir ortamda ders işlemesine sebeptir.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, son olarak buradan izleyicilerimize ve kayıt yapmak isteyen öğrencilerimize ne söylemek istersiniz?
Öncelikle Esenyurt Yargı Akademi olarak öğrencilerimize e, tabii ki bazı tavsiyelerimiz var. Biliyorsunuz ki Türkiye bir sınav e, ülkesi. Bu sınav ülkesinde öğrencilerimiz kendini daima dinamik, daima hazır hissetmek zorundalar. E, bunun için de tabii ki bazı kurslara aslında ihtiyaç vardır. Kendilerini daima hazır hissedecekler, kendilerini daima dinamik e, tutacaklar. E, bizler özellikle rehberlik alanında öğrencilerimize ücretsiz danışmanlık hizmeti veriyoruz. Yani bizim öğrencimiz olsunlar veya olmasınlar, kesinlikle Esenyurt Yargı Akademi'nin kapısından içeri girdiklerinde veya Kıraç Fen Bilimleri Dershanesi'nin içeri girdiklerinde e, ücretsiz bir şekilde nasıl ders çalışabilirim, nasıl bir plan yapabilirim adı altında kendilerine bireysel program hazırlatabilirler. E tabi bunun yanında da takdir ederlerse, isterlerse e, kurslarımıza yazılıp bizimle beraber devam edebilirler.
Hikmet Bey, her şey için çok teşekkür ederiz. Güler yüzünüz için, bizlere vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Bizler
Sizlerin ve kurumunuzun, e, başarılarının devamını dileriz.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Özellikle bize bu fırsatı sunduğunuz için e, çok çok teşekkür ediyoruz. E, herkese selamlarımızı iletiyoruz.
Biz teşekkür ederiz.